Atıksız Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Kararmış meyveler, kurumuş ekmekler, şekli bozuk sebzeler, artık yemekler. Bunların hiçbirisini atıp ziyan etmiyoruz. Bunlarla birbirinden farklı, birbirinden lezzetli yemeklerle Atıksız Tarifler Mutfağı'nda buluşuyoruz. Atıksız Tarifler Mutfağı'na herkese merhaba. Bugün farklı, lezzetli karpuz kabuğundan güzel bir zeytinyağlı pişireceğiz. Evet, güzel bir karpuzumuzu, çünkü hep karpuzu biz tatlı olarak tüketiyoruz ama iç kısmındaki o beyaz kısmı çok kullanmıyoruz. İşte atıksız mutfağımızda bugün bunu ele alıyoruz. Şimdi tabii ki buradaki kırmızı kısımları biz afiyetle tabii ki yiyoruz ama şimdi göreceğiniz orada bir beyaz kısım var. O beyaz kısmı da kullanmak adına harika bir zeytinyağlı karpuz yapmak için sizlere bu tarifi paylaşıyorum. Bakın kırmızı kısmını ayırdım. Bakın buradaki beyaz kısmı kullanacağım şimdi. Öncelikle bir ayırayım hepsini. Evet. Kırmızı kısımlarını yemekten sonra afiyetle bir şekilde yiyebilirsiniz ama o arta kısmı, kalan kısmı da ne yapmamız lazım? Değerlendirmemiz lazım. O da önemli bir nokta. Evet. Gördüğünüz gibi bakın tam bu aradaki beyaz kısımları kabuğundan iyice ayırıyoruz. Çok farklı, çok lezzetli bir zeytinyağlı yapmak istiyorsanız harika bir seçenek Atıksız Tarifler Mutfağı'nda sizlerle paylaşıyor oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ben bıçağımın yardımıyla beyaz kısımları alıyorum ve böyle çok irice, çok küçük olmayacak şekilde hepsini bir güzel doğruyorum. Bakın beyaz kısımları hazır hale getirdim. Ardından soğanımı yarım ay şeklinde bir güzel doğruyorum. Bakın zeytinyağlı yaptığım için bol miktarda soğana ihtiyacım var. Çünkü zeytinyağında soğan ne kadar fazla olursa o kadar lezzetli olacaktır. Soğanımı bir güzel doğradım. Evet. Sıra geldi kereviz sapına. Kereviz sapını da verev şeklinde doğradıktan sonra onu da hazır hale getiriyorum. Ve kabağım var burada. Kabağımın dış kısmını her zaman kullanıyorum ben. Kabağın kabuklu kısımlarında yine verev şeklinde doğradım, doğruyorum ve hazır hale getiriyorum. Soğanım hazır, kereviz sapım hazır, kabaklarım hazır. Bir tane sarımsağımı da, iki diş sarımsağımı da aldım. İyice dövdüm ve hazır hale getirdim. Arkasından bir tane domatesim var. Domatesimin kabuklarını kesinlikle soymadan küp küp doğruyorum. Onu da hazır hale getiriyorum.
Evet, doğrama işlemleri yavaş yavaş oldu. Şimdi bir tavaya zeytinyağı, bol miktarda zeytinyağı katıp öncelikle soğanlarımı bir güzel kavuruyor olacağım. Evet, kattım. Bakın bol miktarda zeytinyağıyla beraber soğanlarımı kavuruyorum. İçerisine bir miktar şeker, zeytinyağı. Zaten normalde de karamelize olması için şeker katıyorum ama zeytinyağını yaparken bir miktar daha şekeri arttırıyorum. Çünkü zeytinyağının şekerli olması da lezzeti de arttıran önemli unsurlardan bir tanesi. Ardından karamelize olduktan sonra benim soğanlarım, kabağımı kattım. Kabağın kabuklarını daha doğrusu kabuklarını ilave ettim. Ardından sarımsaklarımı, bakın sarımsaklarımı bu sefer doğramadım. Yağ nüfus etmesi için. Sonra domatesimi katıp karıştırmaya devam ediyorum. Soğan, kabak ve domates sarımsakla beraber onları hazır hale getirdim. Yine zeytinyağlı yaparken limon zesti ya da limonla beraber greyfurt olabilir, portakal olabilir, zestini kullandım. Yani kabuklarını kullandım. Ardından yarım limonun suyunu şöyle bir çatal yardımıyla ortasına bastırarak iyice çıkarıyorum. Kolay limon suyunu çıkarmak için. Evet ve karıştırma işlemine devam ediyorum. Evet, güzelce karıştırdım. Domatesim, kabağım burada hazır hale geldi. Artık yavaş yavaş karpuz, o beyaz karpuzları da katmam gerekiyor. Karpuz kabuklarını daha doğrusu. Onları da içerisine katıp karıştırmaya devam ediyorum. Bu işlemden sonra artık çok fazla pişirmeyeceğim. Çünkü karpuz yeteri kadar hassas bir meyve olduğu için o yüzden üzerine bir miktar daha tuzumu, şekerimi ilave edip artık son lezzetlendirme işlemini tamamlıyorum. Ve karabiberini de katıp zeytinyağlı karpuzumu tamamlamak üzereyim. Bir miktar suyum var, yaklaşık yarım çay bardağı kadar. Yarım çay bardağı kadar suyumu da ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım. Evet, kenarlarını aldım ve son olarak şöyle kenara alalım. Servis tabağımı önüme aldım. Bakın çok fazla pişirmedim. Yaklaşık bir dakika sonra zaten karpuz kabukları hemen ısıyla beraber yumuşak olan şeyler daha da yumuşak hale geldi. Servis tabağına bir güzel yapmış olduğumuz işte kabaklı böyle karpuzlu zeytinyağlı tabağımız hazır hale geldi. Üzerine bir miktar suyundan da ilave edip şimdi servise gitmeden önce de ince kıyılmış şekilde dereotumu bir güzel her tarafına gelecek şekilde serpip zeytinyağlı karpuzu hazır hale getiriyorum. Afiyet olsun.